Kolay gelsin. Delikanlı sıhhatler olsun.
Vallahi yaptığınız e, şu güzellikleri, caddedeki süslemelik ışıkların devam etmesi istiyorum.
Allah'ın izniyle biz yanınızdayız.
Rahat, eyvallah.
Başım gözüm üstüne.
Hem milletvekili hem belediye başkanı kareye koydun. Dönemin e, temel hedeflerinden birisi güvenli şehir. Önereceğin, eleştireceğin.
Merak ettiğimiz bir şey, biz yola devam ediyoruz.
Eyvallah.
Hep beraber inşallah.
Peki. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah.
Sizlerin canı sağ olsun.
Allah razı olsun. Söylemek, önermek, eleştirmek istediğiniz.
Yok. Teşekkür ederiz.
Peki.
Memnunuz. Çok sağ olun.
Allah razı olsun.